Zonguldak'ta yaşayan adam istifa edip dünya turuna çıkmıştı ve çok uzaklarda Malezya'da otostop çekerken hayatının kabusunu yaşadı. Parasını, tabletini, pasaportunu gasp eden çete onu bir tapınakta saatlerce rehin aldı ve eski polis ona bunu yapanların peşini bırakmadı.
Kaçırıldım, gasp edildim. Ellerim gözlerim bağlı bir şekildeydi.
Mesleğini bıraktı, dünya turuna çıktı, güvenilir sandığı Asya ülkesinde başına gelmeyen kalmadı.
Issız bir yerde bıraktılar beni. Kullandığım devlet bankasından 62 bin lira para çekilmiş.
Zonguldak'ta yaşayan Melih Bektaş 10 yıldır görev yaptığı polislikten istifa etmiş, hayatında yeni bir sayfa açmıştı.
Asya kıtasındaki ülkeleri gezmek için yola çıktım. Malezya'da da 3. günümde başıma böyle bir olay geldi.
Malezya'da otostop çekerken bir adamın aracına bindi, sonrası kabus gibiydi.
Ve şahıs beni gideceğim yere kadar bırakacağını söyledi. 10 dakika arkadaşına uğramaya istediğini, ondan para alacağını söyledi. Oraya gittiğimizde de artık zaten örgütün içerisindeydim.
Gaspçılar parasını, tabletini, pasaportunu aldı.
Bıçakla gasp ettiler bu arada. Elimdeki bütün malzemeleri zorla aldılar.
Üstüne üstlük 13 saat boyunca bir Hindu tapınağında rehin tutuldu.
Tamam Melih, yani 10 yıllık verdiği işte mesleğin de şeyle arkadaşıma konum atmıştım. Bir telefon kablosuyla bağladılar bu arada.
Türk gezgin zor da olsa çetenin elinden kurtuldu. Dedektif gibi iz sürüp iki şüpheliyi buldu.
Hala mağduriyetim devam ediyor.
Tek isteği ona kabusu yaşatan diğer çete üyelerinin de bir an önce yakalanması.
Umarım kanun işler ve bu şahıslar bulunur.